Enes!
Evet arkadaşlar, şu anda biz yatakla ineceğiz.
Çalışmıyor mu?
sekiz yer varmış. sekizin yedisinde devrileceğiz. Sıkıntı yok. Yatıyorsun şu şekilde. Şu şekilde yapıyorsun. Allah'a emanet. Bu ters de dönse boku yiyorsun. Düz de gitse boku yiyorsun. <laughs> Ne yapsan boku yiyorsun. Boku yedik.
Tamam ha, çok konuşmayın da gidelim haydi.
Haydi let's go.
Çek!
Oh! Wow!
Aha gittim.
<laughs>
Oh. Oh. Ay Allah belanı gibi.
Deviliyorsun oğlum hep ya.
Ay ayağımı vurdum. Ayağımı vurdum. Bakayım.
Ha böyle getir yani.
Oğlum bu.
Tampon yapıyoruz. Tampon.
Ay.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Geçti, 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 geçti. Öpeyim geçsin. Tamam.
Oo.
Bomba gibi.
Aha da gittim. Ananın ağzı. Kamera gitti ya. Kamera koptu. Ay ananın ağzı. Oo. Oh, kamera koptu. Nasıl bir yere girdim artık. Oo.
Geliyor. Devrim. Beni al, beni. Şu anda botun havası indi. Nefes soluyla.
Suni teneffüs yapıyor.
Şu anda sakatlar var. Evet. Birinci sakatlanma, ikinci sakatlanma.
Ama böyle şeyler olmayınca zaten keyifli olmuyor değil mi?
Evet arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi vadideyiz. Çok heyecanlıyız, bildiğiniz gibi değil. Birimiz inmek zorunda kaldık. Bak şu da benim. Profesyonelliğime bakmayın. Geliyor. Bakın geliyor. Geliyor. Burada muhtemelen devrilecek. Geliyor. Vadinin psikopatı geliyor. Bunlar da arkadan. Aa! <laughs> Başardık! Aa!
<laughs> Ne yaptı? Arkadaşlar Vadi'nin çılgın ekipleri gene iş başında, görüyorsunuz. Şu anda tekrardan inmek istiyorlar. Bakalım inecekler. Ölmek için can dileyen insan evlatları. Let's go.